Evet, çekim için açımızı ayarladığımıza göre başlayabiliriz. Kıyma, galeta, soğan, sirke, dı dı dı. Bu burada dursun. Şimdi kıymamız zaten hazır. Onu paketinden çıkartabiliriz maksimum. Neyse, yapalım bunu. Şimdi galeta diyor. Galeta için ekmeği kullanacağım ben. Yemek kaşığı çıkması için. Şöyle bir dilim kessem. Çıkar herhalde. Kaç dilim mi kesmeliyim acaba? Tabii ki de kabuksuz yeri olmalı. Yani bunu bilmiyorum. Makineden geçirsek bu galetaya dönüşür mü? Şöyle 2-3 dilim falan bir yapalım. 3-4 dilim yapalım. Tamam. Şimdi buralar çok gürültülü olacak. Ama büyük gelecek ekmekler. Ekmekleri biraz ufaltalım. Şuradan açalım. Yani boş yere ellerimize pislenmez. Hem o en azından bunların suyuyla şeyiyle görünüyor değil mi? Evet. Komple daha güzel olur. Bu kadar soğan bence yeter. Böyle alınca bu püre haline gelmiş sarımsak. Bir diş gibi oluyor sanki. Sonra o yüzden yumurta bakıyorum tekrar, yumurtamızı bir yapalım bakalım neye benzeyecek. Eğer yumurta ihtiyacı olursa yumurta da katacağız artık, yapacak bir şey yok. Şöyle yapayım. Ay. Bence yumurta ihtiyacı var bağlayıcılık için. Yani bence mantıklı olan bunu da yapmak diye ben düşündüm. Acaba bir şeyle bastırmadan elimle mi bastırsam? Neyse, bunu el usulü yapalım. Biraz az gelecek gibi.
Güzel olmuş bence. Aslında kaşık şu anda bizi zorluyor. Onu atalım. Bu arkadaşı da mı çıkarsak ama en son çıkartalım. Sürekli kendi kendime konuşarak bir şeyler yapıyorum. Tamam. Bakın hazır. İkinci köftemiz. 4 tane yapacağım. 2 tane 2 tane hamburger yapalım. Az gelir yoksa bence. Tek hamburger az gelir. Çünkü yanına bir şey de yapmıyorum. 2 2 yapacağım. Anca olur. Buradan 2 daha çıkar zaten. Hatta 3, 3, 4 bile çıkar. Onları da zaten aklımda çok güzel bir fikir var. Artanını normal köfte şekli verip kullanacağız. Ellerine çıkartalım yoksa bu her tarafı mahvedecek. Ne kadar kolay oldu ya. Bu kadar ben daha zor bekliyordum. Şöyle içine alalım. Yarının minnoş köfteleri. Yine de altına bir şöyle bir şey koyalım. Şimdi arkadaşlarını böyle alalım ya. Hiç yoktan biraz ıslansın. Su değsin üstlerine ki o içlerindeki o şeyler çıksın. Şimdi evet, köfteleri tost makinesinde yapmaya karar verdim. Çünkü döküm tencere diyordu ve bir kere çelikte denediğimizde kötü sonuçlarla karşılaştık. Bakalım burada durum nasıl olacak. Şimdi tripod hareket ettiremiyorum çünkü düşme tehlikesi var. Şöyle ekmeklerimi böyle kaşar deneyeceğim. Hazırladım. Alt tabana ketçap, mayonez koyacağım. Üzerine malzemeleri dizeceğim. Köfteler de oldu mu direkt üstüne fırlatacağım. Böyle bu şekilde devam ediyor. Bakalım. Altına ve üstüne mayonezimi sıktım. Şöyle tatlı kaşığıyla sürüyorum. Yani böyle daha hoş oluyor bence bana göre. Sanki.
Çünkü hani zaten malzemeler araya geliyor. Tam ketçap mayonez tadını alabiliyorsunuz. Kendime bol mayonezli. Ben çünkü mayonezi çok severim. Evet. Bu hamburgeri tek miymiş? Ne kadar kalın kesmişim. İnanamıyorum. Çok kalın, onu koymamalıyım ben. Evet, köftelerimiz pişti. Üstlerine biraz kaşar da ekledik. Şimdi hemen şöyle koyalım sıradan. Acele acele. Şaka. Domateslerimiz. Sonra üzerine marul. Şimdi kapatıyoruz. Hazır. Evet, bugünkü videom da buraya kadardı. Bu videomda hamburger yapma videosuydu. Yani böyle pratik bir şekilde tost makinesinde gösterebilirsin onu. Tost makinesinde böyle rondoda şey neydi o kıymayı geçirip malzemeler ayarladıktan sonra şipşak böyle çıkıyor ve doyurucu da bence. Tabii kime göre neye göre doyurucu. Evet, bu videom buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.